Bir dizi izlemiştim televizyonda. Bir uçak ıssız bir adaya düşüyor. Önce kimse bulunamıyordu. Sonra herkes kurtuluyordu.
Bilim kurgu o. Masal gibi bir şey mi?
Boş konuşuyorsunuz. Ali abiyle ne alakası var bunların?
Belki bir ilgisi vardır bir Fettah. Masal deyip geçme. Bakarsın yine olur. Bir masal gerçek olur, babam kurtulur. Beni görür, el sallar. Ben onunla koşarım. Üzerine atlarım. Beni tutar. Tutmasıyla havaya fırlatır. Neden olmasın be Fettah? Küçükken masallara inanmaz mıydık hep?
Küçükken ben de böyle düşünüyordum. Babam bir masal kahramanıydı benim için. Babalar ölmezdi. Sonra evde annemle beraber oturuyoruz. Bir haber geldi. Babama araba çarpmış. Babam ölmüş. O anda işte bütün masallar bitti benim için yani.
Kusura bakma kızım. Seni sormaya mecalimiz kalmadı.
Estağfurullah. Kimin neye mecali kaldı ki?
İnşallah canım inşallah. Pilot bulmuşlar, sıra Ali'de. Ne diyeyim? Dua et. Dua et. Tamam. Maho.
Buyur Bülent kardeş.
Sen nasılsın?
Ali ağam dardadır. Ben hiçbir şey yapamayayım. Bu nasıl kahyalık ki yani?
Hayat bu. Güya ben de en yakın arkadaşıyım. Ne işe yarıyorum?
Şeytan değil, dal suya. Yüz yüzebildiğin kadar nefesin yettiğince.
Seni babay hepimizin babası kimin Memo? Anam adak adadı Ali abi için.
Nasıl yani? Koç mu kestiniz Ali abi için?
Yok. Öyle düşündüler ama hesap yaptılar. Koç dünya parası tuttu. Anam da oruç adadı.
Çocuklar. Bakın size kurabiye yaptım. Fırından yeni çıktı.
Al Neriman teyze acıkmıştım.
Afiyet olsun.
Zahmet ettin abla.
Baba, nabzın çok yüksek. Acaba diyorum eve
Sakın bir eve git deme. Ali'yi görmeden hiçbir yere gitmeye.
Ama babam yapma kurban olayım, dinlenmen lazım.
Ali yanımda olmadan o eve girmeyeceğim. Kesin olarak girmeyeceğim.
Tamam.
Tamam. Sakin ol. Tamam sakin. Bir su getirir misiniz? Tamam sakin ol.
İyi misin ha?
İyi anne iyi. Babamın dil altını versene dil altı.
Ne oldu ağam?
İçmiyor. Önce Ali gelecek. Karşımda duracak anca öyle. Zaten ben niye bu kadar zaman yaşadım? Oğlumu toprağa vermek için mi yaşadım Esma?
Baba yapma bir su verin. Bir su. Tamam. Tamam. Tamam sakin.
Kilyos bölge birimleri. Hava 18'e bir cevap ver. Sarıyer Emniyet'ten acil kodlanma.
Dışarıda bir hareket var galiba.
Hadi inşallah.
İntikal ediyoruz.
Baba birini buldular galiba.
Ne oluyor?
Bakın boş yere umut vermek istemem ama...
Aman çatlatma ne diyeceksin de.
Bir şahıs bulundu. Eşkali Ali Bey'in eşkaline uyuyor. Deniz kenarında bulmuşlar.
Tamam ne olacak şimdi? Ne yapacağız?
Şu anda yakındaki sağlık ocağında.
Allah!
Hadi.
Ne demek bilmiyoruz Bülent? Kimi bulmuşlar peki? Ali değilse kimi buldular?
Bağırıp durma, biz de bilmiyoruz. Ya öğreneceğiz birazdan, sabret.
Kolay sanki. Kazada kaybolan pilot Murat Zorlu yoğun aramalar sonucu sağ olarak kurtarılırken Ali Acar'ın durumu belirsizliğini koruyor.
Anne gel. Sakin.
Durun.
Niye?
Durun bir dakika. Çok kalabalığız. Hepimiz girersek hasta için iyi olmaz.
Çekil önümden komutan.
Ben de geleyim.
Doktor yok mu? Kimse yok mu burada? Bakar mısın? Doktor yok mu burada?
Doktor yok.
Doktor. Nerede doktor?
Köy yolunda traktör devrilmiş, yaralılar var, oraya gitti. Siz ne istemiştiniz?
Denizden çıkarılan bir hasta getirilmiş buraya.
Ha, siz onun için geldiniz.
Söylesene kardeşim, nerede?
Nesi oluyorsunuz?
Ya sana ne, nerede?
Nereye aldınız şahsı? Sinem Hanım, teşhis için bu şart, biliyorsunuz. Ama isterseniz dışarıdan biri, başka bir tanıyan...
Stetoskopu ver. Ver şunu. Anne çekil. Anne çekil dur. Anne nabız var galiba. Dur bir dakika dur.
Sinem Hanım.
Nabız var, çok düşük, hala nabız var. Battaniye getir çabuk. Ne varsa bir getir. Hipotermi bu anne. Çabuk bir şey getirin. Sinem kızım yaşıyor mu yavrum? Allah'ım yarabbim. Tamam tamam var, dur sakin. Getir bir tane daha getir.
Hipotermi. Ne demek yavrum?
Efendim Sinem.
Arzu dinle. Geliyoruz oraya, Ali yanımızda.
Ne? Nasıl?
Dinle beni. Şiddetli hipotermi geçiriyor. Vücut ısısı en fazla 30-32 derece, çok düşük. Solunumu düzensiz, kalp atışları yavaş, göz bebeklerinde büyüme var. Beni dinle bak, 20-22 derece en fazla bir oda hazırlatıyorsun, tamam mı? Oradakilere de haber ver. Elini çabuk tut ne olur.
Tamam, tamam, hiç merak etme sen.
Ölüp ölüp dirilmek bu. Ölüp ölüp dirilmek bu her an. Korkuyorum ben. Çok korkuyorum.
Ali. Yiğidim. Aslanım benim. Hadi oğlum. Kalk yattığın yerden. Başını kaldır. Gözlerini aç. Baba demeye. Burada yapma. Baba de. Bir yere gitmeyeyim de. Bir daha ölme Ali. Bir daha bizi öldürme.
Yapma beyim. Bu insanlara yapma bunu. Babaya, anaya yapma. Maho'ya yapma. Sen ki ömrü billah ağzıma ettin beni. Helal hoş olsun beyim. Gene edesin. Gitme yeter ki. Gitme. Bu insanları bırakıp gitme.
Hiçbir şey olmaz ona. Hayvandır o hayvan. Öküz. Bildiğin öküz. Bir keresinde yine içmişiz. Eşekler gibi böyle. Yoldan karşıdan karşıya geçerken seninkine bir araba çarptı. Seninki yere yığıldı. Ben öyle kaldım. Sonra ayağa kalktı. Üzerini silkeledi. Tabii arabanın önü pert. Ali şöyle döndü bir baktı adama. Geçmiş olsun birader dedi. Yürüdü gitti işte. Hayvan o hayvan. Hiçbir şey olmaz ona. Olmaz.
Nefret ediyorum bu sesten. Senin bağlı olduğun bu monitör sesinden nefret ediyorum. Bunlar senin kalp atışın değil aşkım. Değil. Böyle atmaz senin kalbin. Deli deli atar. Sağır eder. Bu monitöre sığmaz. Ali hadi. Hadi aşkım dayan. Yalvarıyorum dayan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş.